Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün pizza yaptım. Biliyorsunuz artık dışarıdan almıyoruz. Neden? <laughs> Çünkü çok pahalı. O yüzden ne yapıyoruz? Evde yapıyoruz. Tamamen istediğimiz malzemelerle birlikte pizzamızı bu şekilde yapıyoruz. Pizzanın en önemli noktası zaten hamuru ve bence sosu. Ben size onu anlatacağım. Kullandığım malzemeler çok önemli değil. Tamamen isteğinize bağlı. Ama hamurun ince olması ve sosunun da lezzetli olması pizzaya gerçekten ayrı bir tat katıyor. Ben bu hamurdan 3 tepsi çıkardım. Bir su bardağı su, bir su bardağı da süt ılık bir şekilde koydum ve mayaladım. Ondan sonra 3 tepsi şeklinde yaptım. Gördüğünüz gibi domates sosu ve biber salçası kullandım. Yani bir yemek kaşığı biber salçasıyla 2 yemek kaşığı domates sosu, birazcık da yağ koydum. Bunun en güzel noktası da sarımsak sosun. 3 diş de sarımsak koydum. Bu konuda gerçekten lezzete lezzet katıyor. Daha önceki denemelerimde bu kadar lezzetli olmuyordu ama bu sos pizzaya çok güzel lezzet katıyor. Bunu mutlaka eğer yapmadıysanız da, yani normal bir sos kullandıysanız da sosa mutlaka bir sarımsak koyun derim size. Zaten malzemeleri gördüğünüz gibi biz istediğimiz şeklinde kullandık. Ben soğan da koyuyorum. Yeşil biber, kırmızı biber, zeytin bu şekilde. Bazen işte vejetaryen olanlar oluyor. Mantarlı da olur. Yani pizzaya her türlü her şey giriyor aslında. Önemli olan hamurun ince açılımı. Mozzarella peynir ve ben kaşar peyniri kullandım bu noktada. Hemencik bunları da size göstermek istiyorum. Evet, tepsiden çıkardık. Bir güzel pişti. Şimdi servis edeceğiz. Önemli olan diğer noktasını da söyleyeyim. Ben kaşar peynirini sonradan koyuyorum. Piştikten sonra koyuyorum. Daha güzel oluyor. Pişmeden önce koymuyorum. Gördüğünüz gibi tekrardan hamurunu göstermek istiyorum. Çok güzel oldu. Kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın. Beğenmeyi, bana destek olursanız çok memnun olurum. Bu şekilde birçok tarifim var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.